Hayatınızın bir anda nasıl altüst olduğunu, bildiğiniz her şeyin nasıl bir anda yok olup gittiğini hiç düşündünüz mü? Ben düşündüm. Hatta yaşadım. O gün, Ankara'da, Mayıs 2001 akşamı, her şey alt üst oldu. Bir an nefes alıp verirken, diğer an bambaşka bir boyutta, evrenin en derin sırlarına tanıklık ediyordum. Sanki ruhum bedenimden usulca sıyrılıp çıkmış, geride sadece bir gölge bırakmıştı. Gördüklerim, hissettiklerim, yaşadıklarım. Hiçbir kelime bu deneyimin büyüklüğünü anlatmaya yetmez. Ama size şunu söyleyebilirim. Ölüm, sandığımız son değil, bambaşka bir başlangıç. Peki, ben orada ne gördüm? Neler öğrendim? Hikayem sizi derinden etkileyecek. Belki de hayatınıza bambaşka bir pencere açacak. Daha ilk nefeste kalbinizi yerinden oynatacak bu gerçeküstü yolculuğa hazır olun. Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma. Ankara'daki evimde, o sıradan Mayıs akşamında, her şey yine en olağan haliyle ilerliyordu. Akşam yemeği yenmiş, hafif bir yorgunluk bedenimi sarmıştı. Gece saat 2 sularında, aniden gelen bir tuvalet ihtiyacıyla yataktan kalktım. Gözlerim yarı kapalı, uykunun ağırlığı üzerimde, banyoya doğru ilerledim. İşte tam o an, her şey karardı. Sanki birisi fişimi çekmiş gibiydim. Daha ne olduğunu bile anlayamadan, bilincim kayboldu ve bedenim yere yığıldı. Tıbbi raporlara göre o an ölmüştüm. Ama benim için hikaye asıl şimdi başlıyordu. Gözlerimi açtığımda, daha doğrusu açmış gibi hissettiğimde, kendimi banyodan çıkmış, salonumda, giriş kapısının hemen yanında havada süzülürken buldum. Bedenimden tamamen bağımsızdım. Tıpkı bir tüy gibi hafif, bir hayalet gibi görünmez. Aşağıya baktım. Bedenim banyoda öylece duruyordu. Ve ben, yukarıdan, adeta bir film izler gibi kendi evimi ve yaşananları seyrediyordum. Eşim, Ahmet, bir süre sonra telaşla uyandı. Banyodan gelen sessizlik onu endişelendirmişti. Kapıyı açtı ve o korkunç manzarayla karşılaştı. Yüzündeki ifade, kalbime bir kor gibi oturdu. Aslında bir kalbim var mıydı? Emin değildim ama içimde tarifsiz bir hüzün hissettim. Ahmet, panikle cep telefonuna sarıldı. Sesini duyamıyordum ama yardım çağırdığını anladım. Birkaç dakika sonra kapı hızla açıldı ve içeriye siren sesleriyle birlikte sağlık ekipleri daldı. İki acil tıp teknisyeni ve tanımadığım birkaç kişi daha telaşla banyoya doğru koşuşturdular. Onları havadan, sanki evimin tavanına asılı kalmış gibi izliyordum. Hızlı adımlarla geçtiler yanımdan, benim ruhani varlığımı hissetmeden, beni görmeden.
Bedenimin bulunduğu yere ulaştılar. O an, kendime olan bağlılığımın tamamen koptuğunu hissettim. Aşağıda yatan o beden artık bana ait değildi. Sanki başka birinin cansız bedeniymiş gibi ona karşı hiçbir hissim yoktu. Bu his ne korkutucuydu ne de üzücü. Aksine inanılmaz bir dinginlik ve kabulleniş hakimdi içimde. Sonraki 45 dakika boyunca havada süzülmeye devam ettim. Bu süre tıbbi kayıtlarımda da belgelenmiş. Klinik olarak 14 dakika ölü olduğum yazıyordu raporda. Ancak bu süre ilk ambulans ekibinin bana ulaştığı andan, ikinci ekibin, yani ileri yaşam destek ekibinin gelip kalp atışımı geri getirmeyi başardığı ana kadar geçen zamandı. Oysa ben banyoda bulunduğumda zaten ölüydüm. Yani aslında çok daha uzun bir süre boyunca ölü kalmış olabilirdim. Evdeki hareketliliği, sağlık ekibinin telaşını, Ahmet'in çaresizliğini izlerken sanki bir tiyatro oyununun seyircisi gibiydim. Her şeyi duyabiliyordum. Her ayrıntıyı hatırlıyordum ama içimde en ufak bir korku, endişe ya da kaygı yoktu. Faturaları kim ödeyecek ya da köpeklerimize kim bakacak gibi dünyevi düşünceler aklıma bile gelmiyordu. Her şey o kadar doğal ve akışındaydı ki bu yeni halime kolayca adapte olmuştum. Sanki hep böyle var olmuştum. 45 dakikanın sonunda sağlık ekipleri beni tekerlekli sedyeyle evden çıkardı. Onları yine yukarıdan izliyordum. Kendime ait sandığım o bedene baktım. Artık o benim değildi. Hiçbir bağım kalmamıştı. Onu evden çıkaran herhangi başka bir insan da olabilirdim. Ekip evden çıktı, ön kapıyı kilitledi. İşte o zaman asıl tuhaf olan şey oldu. Evde kimse olmamasına rağmen ön kapı yavaşça kendiliğinden açıldı. İçeriye adeta boşluktan süzülür gibi koyu mavi, parlak küreler girmeye başladı. Havada süzülerek ve aynı anda ileri doğru hareket ederek bana yaklaştılar. Sanki benim orada olduğumu biliyorlardı. Etrafımda daireler çiziyor, birbirlerine çarpmadan hareket ediyorlardı. Birbirleriyle iletişim kurduklarını hissedebiliyordum. Sessiz bir enerji alışverişi vardı aralarında. Bu varlıkların bir çizimini de yapmıştım sonradan. Adeta içlerinden enerji, elektrik akımı yayılıyordu. Parlak mavi renklerinin ortasında ise saf beyaz bir ışık parlıyordu. Onlardan en ufak bir korku duymadım. Düşmanca değillerdi. Aksine varlıkları bana huzur veriyordu. Sonra sanki bir işareti bekliyorlarmış gibi boom sesiyle hepsi aynı anda ön kapıdan dışarı çıktı. Kapı yine kendi kendine kapandı ve kilitlendi. Kimse yoktu kapıyı kilitleyen. Tam o an omzuma hafif bir dokunuş hissettim. Arkamı döndüğümde yanımda zarif bir kadın silüeti belirmişti. Onu daha önce hiç görmemiştim ama nedense çok tanıdık gelmişti. "Şimdi gitmelisin," dedi yumuşak bir sesle. "Nereye gidiyoruz?"
Diye düşündüm. İşte bu kısma ben sisli evre adını veriyorum. Sadece birkaç saniye sürdü. Her yer karanlığa büründü, sanki gözlerimi kapatmıştım. Ve gözlerimi tekrar açtığımda, kendimi hareket ettiğimi hissetmememe rağmen, uçsuz bucaksız bir çiçek tarlasında buldum. Nazikçe eğimli bir araziydi. Milyonlarca, milyarlarca çiçekle kaplı. Ufukta, Ağrı Dağı'nın 10 katı büyüklüğünde, göğe uzanan görkemli dağlar vardı. Binlerce insan gördüm. Her biri kendi enerji alanlarında neşeyle ışıldıyor, yaşam doluydu. Ayaklarımın altındaki çiçeklere baktım. Artık ayaklarım vardı. Çiçekler benim orada olduğumu biliyorlardı ve ben de onların bildiğini biliyordum. Aramızda tarifsiz bir tekillik bağıyla iletişim kuruyorduk. Yürüdüğümde beni ezmemem için nazikçe yana çekiliyorlardı. Bedenimin ağırlığı olmasa bile bana bu saygıyı gösteriyorlardı. Çünkü bu boyutta her şeyin bir olduğunu ve her şeyin her şeyi anladığını kavramıştım. Çiçeklerin yaprak kenarlarından adeta enerji yayılıyordu. Renkleri mi? Anlatmam imkansız. Dünyadaki renk skalasının çok ötesindeydiler. Bizler renk spektrunun sadece %5'ini görebiliyorken, orada gözlerimin önünde açılan renk cümbüşü, algılarımı sonsuzluğa taşımıştı. Orada anladım ki, neyi düşünürsek, neyi arzularsak o oluyorduk. İsteseydim anında uzun, düz, siyah saçlara sahip olabilirdim. Eğer dağlarda olmak istesem, anında orada beliriyordum. Ya da dağlara tırmanmak isteseydim, tırmanışın en başında kendimi bulurdum. Bu mekanda geçirdiğim tüm süre boyunca sürekli bir müzik çalıyordu. Tekrarlayan, dinginleştirici, huzur veren bir melodik ilahiydi bu. Ama hiçbir yerden gelmiyordu. Her şeyden, hatta benden bile yayılıyordu. O an anladım ki, müziği beğenmesem, zihnimde bir kanal değiştirip kendi çalma listemi bile oluşturabilirdim. Ne kadar inanılmaz, değil mi? İşte bu alanda, ne dilersek onu yaratıyor. Ne istersek o oluyorduk. O zarif kadını takip ettim. Taş döşeli patikalardan geçtik, yemyeşil vadilerde yürüdük, pırıl pırıl göllerin ve berrak nehirlerin kıyılarından geçtik. Yüksek dağlara tırmandık, sonra aşağı, inanılmaz güzellikteki bir şehre indik. Mesafeler orada bambaşkaydı. Dünya zamanıyla binlerce kilometreyi aşan bir yürüyüş yapmış olmalıydık, sanki aylarca yürümüştük. Saatlerce, hatta günlerce süren bu yolculukta, her adımda yeni bir keşif, yeni bir hayranlık uyandıran detayla karşılaşıyorduk. Bir ara, o kadına o kadar çok odaklandım ki, birden kendimi onun bedeninde hissettim. Arkamı döndüğümde, arkamda bir kadın daha duruyordu.
O bendim, Ayşe. Ve o anda, o kadının, yani Ayşe'nin yaşadığı her hayatı, aldığı her dersi, hatta tekrar dünyaya gelip öğrenmesi gereken dersleri bile biliyordum. Bu, her bir ruhun birbirine nasıl bağlı olduğunu, evrensel enerji ağının bir parçası olduğunu anlama haliydi. Orada her şey enerjiden ibaretti. Hatta devasa yapılar bile. O binalar ki binlerce metre göğe yükseliyor. Her bir tuğlası 35 metre uzunluğundaydı. İçlerine girdiğimizde asansörler yoktu. Çünkü asansöre ihtiyacımız yoktu. Ama merdivenler vardı. Merdivenler, katlar arasında fiziksel olarak gitmek isteyenler içindi. Ya da sadece 12. katta olmak istiyorum diye düşünürdük ve anında orada belirirdik. Orada her zaman seçenekler vardı. Her zaman olasılıklar mevcuttu. Çünkü ne düşünürsek onu yaratıyorduk. Bu cennet denilen yerde tahminimce 1,5 yıl, belki de daha fazla zaman geçirmiştim. Kesinlikle daha az değil. Çünkü orada diğer varlıklarla iç içe, gözlemleyerek çok uzun zaman geçirdim. 1,5 yıl, benim canlandırma dediğim o süreçte anıdan anıya yolculuk ettiğim sürenin sadece bir parçasıydı. Tüm bu deneyim, 5 yıla yayılan o tarifsiz, zamandan bağımsız yolculuğun bir kesitiydi. Sonra yine o hafif dokunuşu hissettim omzumda. Arkamı döndüm. Onu göremiyordum ama kadın olduğunu hissediyordum. Yine olmalıydı. Ve bir anda kendimi muhteşem bir katedralin eşiğinde buldum. Kuleleri binlerce metre göğe uzanan, göz kamaştırıcı bir yapıydı. İçeri adım attığımda uzun bir koridor boyunca ilerliyordum. Yanlarda kiliselerdeki gibi sıralar vardı. Ama ne sıralar! Her biri tek parça ahşaptan yapılmış, 30 metre uzunluğundaydı. Zemini ise kumtaşından oyulmuştu. Her bir taş 60 fit kareydi. Tek bir kumtaşından. Düşünün, dünyada bir ağaç belki 1 metre genişliğindeyken, burada 16 metre genişliğinde ve 300 metre uzunluğunda kalaslar vardı. Bu, oradaki ihtişamı ve büyüklüğü gözler önüne seriyordu. Koridorda yürürken, devasa boyutlarıyla sonsuza dek ışıldayan vitray pencerelere hayran kalıyordum. Her biri, bin bir rengin dans ettiği bir sanat eseriydi. Koridorun sonuna geldiğimde, Büyük Üçlü adını verdiğim varlıklarla karşılaştım. Onlar fiziksel varlıklar değildi. Sadece saf enerjiydi. Enerjileri eş zamanlı olarak sağdan sola, soldan sağa dönüyor. Yerden yükselerek adeta bir şelale gibi başlarına akıyordu. Onların karşısında durdum. Üzerimde hala öldüğüm andaki pijamalarım vardı. Bana bir kutu gösterdiler. Kutudan da yoğun bir enerji yayılıyordu. Hangisi söyledi, bilmiyorum. Ama biz yargılamak için burada değiliz cümlesini duydum. O an, o kutuyu açıp içindeki tüm anıları iyileştirmem gerektiğini anladım.
Kutuyu açtığımda içinde duvar ya da zemin yoktu. Sonsuzluktu. Binlerce, milyonlarca küçük, yuvarlak enerji küresi vardı. Her birinin içinde hayatımda yaptığım bir eylemin, yaşadığım bir anının küçük bir videosu duruyordu. Anladım ki bu kürelerden birini çekip almalı ve içindeki anıyı işlemeliydim. Elime aldığım o enerji topunun içinde küçük bir televizyon ekranı belirmişti. En çok bahsetmeyi sevdiğim anı, bebekliğimdeki halimdi. Anneannemin kedisinin kuyruğunu çekiştiriyordum. İlk önce sahneyi bir yabancı gibi izledim. O küçük kızın kediyle olan etkileşimine uzaktan, tarafsız bir gözle baktım. Sonra o küçük kız oldum. Yani bebek Ayşe. Onun düşüncelerini gördüm. Kalbinin tekrar attığını hissettim ve onun hislerini sanki kendi duygularımmış gibi içimde yaşadım. Niyetlerini, kedinin kuyruğunu çekerken aklından geçenleri hissettim. Kuyruğu çektiğimde kedi miyavlamaya, tıslamaya başladı. Belli ki canı yanmıştı ve çok öfkelenmişti. Sonra tekrar kendime döndüm ve düşündüm. Çocukken bunu neden yapmıştım? O anıyı, çocuk Ayşe'nin perspektifinden işlemeye başladım. Kedinin kuyruğunu çekme nedenlerimi analiz ettim. Düşündüm, anlamaya çalıştım. Sonra kedi olmam gerekti. Dört patimi hissettim. Kuyruğumun dengesini, kulaklarımı hissettim. Bir hayvan bir ses duyduğunda kulaklarının nasıl dikildiğini bilirdim. Yer altındaki küçük kertenkeleleri bile duyabiliyordum. Tüm görüş alanım değişti. Artık bir kediydim ve dünyanın kedinin gözünden nasıl göründüğünü yaşıyordum. Yanımda duran bu insanı hissettim. Kuyruğumu tuttuğunda, o kuyruğu çektiğinde sırtımda tarif edilemez bir acı yayıldı. Bu, dayanılmaz bir ağrıydı. Korkuyla miyavlamaya, pençelerimi çıkarmaya başladım. Sonra o baloncuktan, o anının dışına çıktım. Baloncuğa tekrar dışarıdan baktım ve o an gözyaşlarım sel oldu. Yere doğru akıp giden gözyaşlarım, içimdeki pişmanlığın göstergesiydi. O katedraldeki sıraların sadece benim için olduğunu, başkalarının bu süreci izlemesi için olmadığını anladım. Onlar, oturup Tanrım, o kediye ne yapmışım diye düşünmem içindi. Kendi eylemlerimi, bir de kedinin perspektifinden o acıyı hissettiğimde, acı 10 kat artmıştı. Tıpkı kutsal kitaplarda anlatıldığı gibi. Başım ellerimin arasında, o uzun sıralarda oturup neden yaptım ki bunu, diye soruyordum kendime. Kedinin hissettiği o korkunç acı yüzünden gözyaşlarım durmak bilmiyordu. O zaman sadece bir çocuktum. Eylemlerimin sonuçlarını bilmiyordum. Yaptıklarımızın başkaları üzerinde nasıl bir dalgalanma etkisi yarattığını kavramıyordum. O kedinin, o anının çok önemli bir parçası olduğunu, o kedinin acısını iyileştirmem ve kendime özür dilerim demem gerektiğini, kendimi affetmem gerektiğini fark ettim.
Kediden af dilememe gerek yoktu. Çünkü kedi orada değildi. O kilisede yargılamam gereken tek kişi bendim. Affetmem gereken tek kişi de bendim. Yaklaşık yarım saat, 45 dakika sonra bu affedişi bulduğumda, elimdeki o anı basitçe kayboldu. Artık var olmuyordu. Çünkü o anı tekrar saf enerjiye dönüşmüştü ve cennette geçerliliğini yitirmişti. Anladım ki, kalkıp o kutuya geri dönmeli, başka bir küre bulup o anıyı da iyileştirmeliydim. Bu kutu aracılığıyla 5000'den fazla anıyı işledim. Her biri, ne kadar şiddetli olduğuna bağlı olarak 45 dakika ile 1,5 saat arasında sürüyordu. Orada ne kadar kaldım diye düşündüm. Anıları işleyerek, hayatımı gözden geçirerek 1,5 yıl daha geçirmiştim tahminimce. Kimi anılar o kadar güzeldi ki, bir yabancıya gülümsediğimde aldığım o şükran hissi 10 kat artıyordu ve aman Allah'ım, o insanı ne kadar mutlu etmişim diye sevinçten gözlerim doluyordu. Bazı anılar ise öyleydi ki, aman Tanrım, gerçekten bunu mu işlemem gerekiyor diye düşündüğümü hatırlıyorum. Ama kutu boşalana kadar hepsini işlememiz gerekiyordu. Bu süreç inanılmaz derecede güzeldi. Çünkü başkasına ya da kendimize verdiğimiz bir zararı iyileştirdiğimizde, affettiğimizde nihayetinde sevgiyi keşfediyorduk. İyileşme, o sevgiyi yaratıyordu. Binlerce anıyı, belki 5000'ini, belki 8000'ini işledikten sonra tekrar o sisli evreye geri döndüm. Gözlerimi kapattım ve tekrar açtığımda bambaşka bir yerdeydim. Beyaz bir odadaydım. Duvarlar yoktu, tavan yoktu, pencereler yoktu. Aşağı baktım. Ayaklarımı görebiliyordum ama ayaklarımın altında bir zemin yoktu. Sadece saf beyaz bir boşluk. Uzakta tek bir kişi gördüm. Bana doğru yürüyordu. Uzaktan yaklaştıkça gitgide büyüyordu. Yanıma geldiğinde bana ilk söylediği şey şuydu. Sen burada ne yapıyorsun? Senin burada olmaman gerekiyor. Aman Tanrım diye düşündüm. Cennette herkes bu kadar nazikken bu kadın neden bana böyle davranıyor? Nerede olduğumu bilmiyorum. Ne olduğunu anlamıyorum dedim. O ise burada herkes olması gereken yerde diye yanıtladı. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Nasıl geri döneceğimi bilmiyorum ki diye karşılık verdim. Benimle o kadar sabırsızdı ki bir süre sonra sakinleşmeye başladı. Elbisesini düzelterek, Ayşe, senin burada olmaman gerekiyor dedi. Peki neden? Ne oluyor? Nerede olduğumu söyle bana diye ısrar ettim. Ayşe, ben senin büyük büyük anneannenim. Adım Fatma dedi. Ve sonra bana kendinden bahsetmeye başladı. Nerede doğduğunu, nerede yaşadığını, çocuklarını, eşini, evlerini nasıl inşa ettiklerini anlattı. Sanki aylarca süren bir sohbetti bu. Sonra bana 2001'den sonraki hayatımı anlatmaya başladı. Geldiğin topraklara geri dönmelisin, dedi. Eylül ayında şu an bulunduğun yerde kalmamalısın.
O zamanlar, Mayıs 2001'de Amerika'nın Kuzey Carolina eyaletindeydim. Eylül ayında 11 Eylül olayları yaşanacaktı. Benim bu olayı yaşamamın nedenlerinden biri de, o zamanki eşimin benim göçmenlik işlemlerimi yapmak istememesiydi. 11 Eylül'den sonra tüm yasa dışı göçmenler toplanacaktı ve kalsaydım ben de o kategoriye girecektim. Fatma anneannem bana Eylül'den önce Avustralya'ya dönmem gerektiğini söyledi. Ben de Haziran sonunda Avustralya'ya döndüm. Yüce güç ile, yani başkalarını yargılayan yetkililerle çalışmaya başlayacaksın, dedi. Orada 10 yıl boyunca çalışacaksın. Ve gerçekten de 2002'den 2012'ye kadar polis idaresinde memur olarak çalıştım. Bu işten kaynaklanan duygusal stresle başa çıkmak için 2 yıl ara vermen gerekecek, dedi. Ve evet, polislik görevim sırasında gördüklerim yüzünden ciddi bir travma sonrası stres bozukluğu yaşadım ve 2 yıl ara vermek zorunda kaldım. Sonra, başkalarına nasıl bakılacağını öğreten bir kişi olarak çalışacaksın. Bir olayda biri yaralandığında ilk müdahale eden sen olacaksın, dedi. Benim için bu bir ilk yardım eğitmeni anlamına geliyordu. Bu işe başvurmadım bile, bana teklif edildi ve 2015'ten 2017'ye kadar ilk yardım eğitmeni olarak çalıştım. Tam da söylediği gibi, tam 2 yıl. Ve sonra bana gelecekteki hayatımı anlattı. Bu tarihi asla unutmamalısın, dedi. Bu tarihte kızına hamile kalacaksın ve kızın şöyle olacak. Bu tarihi her zaman hatırladım. 2005'in ileri bir yılıydı ve kızım şimdi 16 yaşında. 2001 yılında bana, önümüzdeki 20 yıl boyunca derslerini öğrenmelisin, dedi. Polislik görevim süresince, polislerin kuralları uygulamak zorunda olduklarını ve insanları o günkü eylemlerine göre yargıladıklarını gördüm. Buna hepimiz katılıyoruz. Oysa ben, insanları bir günde yaptıklarıyla değil, kalpleriyle ve ruhlarıyla yargılamamayı öğrendim. Hayatımı gözden geçirdiğim o süreçte, kötü insanlara iyi şeyler olduğunu ama aynı zamanda iyi insanlara da kötü şeyler olduğunu gördüm. Şimdi insanları eğitiyor, ruhsal olarak geliştiriyorum. Neredeyse tüm psişik yeteneklerimle uyandım. Yüksek bir sezgiselim, bir empatım. Öngörü rüyaları görüyorum. O zamandan beri 6 kez loto numaraları gördüm rüyalarımda. Ama uyandığınızda bir kalem kağıt bulmaya çalışırsınız ya. 14, 16, 2, 43, 6. Neydi o sayılar yine? Ah, 6 da vardı. Yazmayı unutmuştum. Ama sonra numaraları kontrol ettiğinizde, evet, oradalardı. Yani öngörü rüyaları görüyorum. Yaklaşık bir yıl önce, tüm hayatım boyunca yanımda olan ve bana yardım eden o kadınla tanıştım.
Ve bir hafta sonra ruh rehberlerini görmeye başladım. Çok şanslı ve mübarek hissediyorum kendimi. Çünkü artık insanlara o umudu, anlayışı ve en önemlisi güveni verebiliyorum. 5 yılımı cennette geçirdiğimi söylüyorum ve oradaki sevginin ne kadar muazzam olduğunu, hepimizin birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu düşündükçe gözlerim doluyor. Ben kendi kişisel deneyimimde gördüklerimi, başkalarının gördükleriyle karşılaştırarak açıklamayı seviyorum. O benzerlikleri, ortak noktaları, bunun gerçek olduğunu destekleyen kanıtları arıyorum ve bunları başkalarıyla paylaşıyorum. Hayat zor, her geçen gün daha da zorlaşıyor. Meleklerimize, ilahi varlıklarımıza, yükselmiş üstadlarımıza, onlara ne isim verirseniz verin, ne kadar umut bağlarsak o kadar güçleniriz. Onlara isim takmıyorum. Melekler, baş melekler, ruh rehberleri, koruyucu melekler, kim olurlarsa olsunlar. Yeter ki onların orada olduklarını bilelim. Çünkü onlar sürekli etrafımızdalar. Ruhumuzun bütünlüğüne ne kadar uyumlanır, enerji frekansımızı ve bilincimizi cennetin o duygusal enerji düzlemine ne kadar hizalarsak, o sevgiyi dünyada da yaratabiliriz. Melekler gibi olabiliriz ve her şey bizim içimizde başlar. Şimdi benim amacım bu. İnsanlara en iyi halimiz olmayı, zihinsel sağlık sorunlarımızın üstesinden gelmeyi. Çünkü bunlar titreşimlerimizi düşürüyor ve nihayetinde bu hayatın en iyi versiyonu olmayı, yol boyunca öğrendiğimiz hayat derslerini içselleştirerek öğretmek. Böylece cennete geri döndüğümüzde, o büyük üçlünün karşısında durup kendi anılarımızı işlerken bu harika bir deneyim olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü şimdi yaptığım şey, beni izleyenler, öğrenmek isteyenler ve tam potansiyellerine ulaşabileceklerine güvenenler olmadan mümkün olmazdı. Çok teşekkürler.